Merhaba kitap arkadaşım. Bugün özetleyeceğimiz kitap Metin Özdamarlar'ın yazdığı İyilik Timi. Hadi başlayalım. Sevgi Mahallesi, adının hakkını veren, eski mahalle kültürünü yaşatan, komşuluk bağlarının güçlü olduğu sıcacık bir yer. Bu mahallede yaşayan Asel, öğretmen anne babası, tıp fakültesinde okuyan ablası ve en yakın arkadaşları Eslem, Dilek, Bilgin ve Arhan ile sıradan bir ortaokul öğrencisidir. Ancak onları sıradanlıktan çıkaran şey, iyiliği bir ders değil bir hayat biçimi haline getirmeleridir. Her şey sosyal bilgiler öğretmenleri Zeki Bey'in verdiği bir proje ödeviyle başlar, bir iyilik projesi hazırlayın ve hayata geçirin. Asel ve arkadaşları grup olarak çalışmaya karar verirler. Uzun tartışmalardan sonra hem sınıf arkadaşlarını mutlu edecek hem de anlamlı bir katkı sunacak bir fikir bulurlar, çikolata şelalesi yapmak. Sunum günü sınıf adeta bir şölene dönüşür. Ancak asıl sürpriz bundan sonradır. Abade adını verdikleri çikolata şelalesini sevgi evlerinde kalan çocuklara bağışlarlar. Bu proje onların hayatındaki bir dönüm noktası olur. Artık sadece bir ödev yapmamışlardır, bir bilinç kazanmışlardır. Böylece İyilik Timi kurulur. Asel'in evinin bahçesindeki kiler, iyilik ofisi ne dönüşür. Kurallar koyarlar, haftalık hedefler belirlerler ve ilk büyük organizasyonları için çalışmaya başlarlar, kuru fasulye şenliği. Mahalle muhtarından bakkala, anne babalardan komşu teyzelerine kadar herkes elini taşın altına koyar. Küçük aksiliklere rağmen şenlik başarıyla gerçekleşir ve mahalle dayanışmasının en güzel örneği olur. İyilik Timi durmaz. Pati Bakanlığı, Zimem Defteri, Askıda Kitap gibi projelerle hem insanlara hem hayvanlara hem de ihtiyaç sahiplerine ulaşırlar. Ancak en büyük sınavları, komşuları Güven abi ve Sevim ablanın bebekleri Aras'ın SMA hastası olduğunu öğrenmeleriyle başlar. Hastalığı araştırır, kampanyaya destek olur, özellikle bağış sürecinin teknolojik kısmını organize ederler ve büyük bir iyilik festivali düzenlerler. Kampanya %90'a ulaşır ama son günlerde duraksar. Tam umutlar azalırken mahallede herkesi derinden etkileyen bir olay olur. İçine kapanık Mehmet amca, yıllardır gözü gibi baktığı arabasını Aras'ın tedavisi için satar. Eksik kalan tutar tamamlanır. Mahalle kazanır. Dayanışma kazanır. Fakat İyilik Timi için bu yeterli değildir. Sadece bir çocuğun değil, tüm SMA'lı çocukların tedavi masraflarının karşılanmasını isterler. Ankara gezisinde Sağlık Bakanı'na ulaşmak için risk alırlar. Zor da olsa bakanın dikkatini çekmeyi başarırlar. Bir süre sonra SMA tedavilerinin devlet tarafından karşılanacağı haberi duyurulur.
Bir avuç çocuğun inancı, bir toplumun vicdanına dokunur. Ve İyilik Timi, yeni projeler için yeniden yola çıkar. İyilik Timi, çocuklara sadece yardımsever olmayı değil, plan yapmayı, sorumluluk almayı, araştırmayı, dayanışmayı, cesur olmayı öğretiyor. En güçlü mesajı şu: iyilik küçük başlar ama doğru ellerde çığ gibi büyür. Kitap, mahalle kültürünü, kuşaklar arası dayanışmayı ve çocukların dünyayı değiştirme potansiyelini çok sıcak ve akıcı bir dille anlatıyor. Özellikle SMA kampanyası bölümü hem duygusal hem de düşündürücü. Günümüz çocuklarına sosyal sorumluluk nedir sorusunu en anlaşılır şekilde cevaplayan eserlerden biri. Dinlediğin için teşekkürler. Abone olmayı unutma.